Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün Tom'u oynayacağız. Yani Tom altına koş Tom'u oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an giriyor. Evet arkadaşlar, girdi. Şu an bu oyundayız. Böyle evimiz var, bir şeyler var arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Vallahi. Galiba bir şeyler var. Hırsız arabası mı o? Koş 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 koş. Arkadaşlar ya. Oyun kasıyor. Bundan böyle oluyor. Biraz sesi açayım. Aha. İşte bu. Arkadaşlar bir şey var şu an. Bir şey oldu. Arkadaşlar tekrar girelim şimdi. Şey oldu ya. Ses gitti.
Duyuyor musunuz? Belki evet, tekrar giriyoruz. Ses modunda sorun olmuş. Niye böyle oluyor ki? Evet. Ha arkadaşlar ses geldi. O sonunda. Ha, hırsız arabası mı o? Aa, evet. Gel lan buraya. Bir kasmasa bu oyun. Of bak kasıyor ya. Evet arkadaşlar, bu oyun zor biraz daha. Biraz becerikli olmalısınız arkadaşlar. Becerikli olamıyorum ben. Çünkü oyun kastığı için zor oynuyorum. Hop. Ah. Görüyor musunuz? Çok zor oynuyorum. Ah. Arkadaşlar interneti kapatmam gerek olmuyor. Evet arkadaşlar. Tekrar oynayalım. Ha işte hırsız arabası. Ha daha iyi oldu oyun. Oh çok iyi. Oh. Becerikli oldum arkadaşlar artık. Becerikli olmaya başladı oyun. Evet. Arkadaşlar bu oyunun en iyi oyunu ve becerikli olmanızı sağlıyor bu oyun. Ha işte oradasın. Bağır bağır. Herkes sesini duysun da polisler yakalasın. <laughs> Evet. Neyse. Evet. Evet.
Oo arkadaşlar iyi ki kask almışım. Az kalsa araba... Eyvah! Kaç arkadaşlar kaç. Eyvah. Bu kötü kötü kamyonu. Kötülerin kamyonu bu. Hop al sana hop. Ulan manyak ya. Of. Hop. Manyak bu adam. Al lan. Al lan. Hop. Hop al lan. Hop. Bak arkadaşlar ya. Al işte. İşte ben buradan beceriksizim arkadaşlar. Biraz daha çalışmam gerek. Yine bu o. Yani yine mesela. Şimdi intikamını alıyorsun. Evet arkadaşlar şimdi o intikamını alacak. Çok sinirlendim. Sinirlenmeyeyim de o hırsızı yakalayacağım. Şuradan geçeyim. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar beceriksiz olduğum anlaşılıyor. Kaç kaç. Beceriksizim çok. Şimdi şuradan tam arkadaşlar zor zıpladım zaten. Görüyor musunuz? Zor zıpladım. Gördünüz mü? İşte oradası. Gel buraya. Kaçak seni. Arkadaşlar ben şuraya gireceğim. Uçurum. Hop. Ah. Vay be. Uçaklara dikkat edin arkadaşlar. Uçaklar bir anda geliyor. Ben biraz zor yapmıştım. Ya yolunuzu şaşırabilirsiniz yani. Bakın bak. Yolumu şaşırdım. Ha. Çok zor. Uçuş yerinde zor. Hop. Bak yine uçak geliyor arkadaşlar. Bu uçaklarda dikkatli olacağız. Bak.
Arkadaşlar şu an zamanı var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz ve hoşçakalın arkadaşlar.